Evet arkadaşlar, bu şekilde aşladık. Topraklarını doldurduk. Bu şekilde cevizlerimizi yaptık. Dediğim gibi buradan acı su akmasını için kanallarını açtık. İkisinin de şu anda kanallarından suyumuz akıyor. Yukarıdan kestik ama yukarıda tekrardan dediğim gibi kanal açmıştık. Ama kanal tıkandığı için tekrardan yukarı su vermiş. Tekrardan üstten bir daha kesim yaptık. Şöyle parçalar çıkardık. Tekrar temizledik ve kalemlerimizi yerleştirdik. Güzelce alttan kabuğun olduğu yeri bantladık. Aşı bandımızla. Sonra da laylon kapattık bu şekilde laylonla. Ve de kellerimizi bu şekilde toprak doldurarak bu şekilde bıraktık arkadaşlar. Artık bakacağız ileri zamanda ne şekilde olacağını arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Burası küçük bir hobi bahçesi. Arkadaşın ricasında mayanen yapıverdim yani.